Bize ahlaklı rolü yapan değil, gerçekten ahlaklı insanlar lazım. Ahlaklı olanların da, ahlaksızlarla, ahlaksız işler yapması mümkün değildir, diyor bugünkü yazısında gazeteci Kemal Vanlı. İşte, bana arkadaşını söyle başlıklı o yazı.
Nihayet dört gün sonra Tokat Ticaret ve Sanayi Odası seçimleri yapılacak ve bizde birilerinin sürekli ortalığa kusmasından kurtulacağız. Başkan Çelik'in karşısında pozisyon alanlar, öyle pisliklerle çalıştı, öyle rezil ve bel altı bir dil kullandı ki, yeter artık seçim yapılsın da, yorgan gitsin, kavga bitsin deme noktasına geldik. Bugüne kadar Ali Çelik'i birçok çıkışında eleştiren beni dahi, bir noktada isyan ettirerek, kendilerine tepki göstermek zorunda bıraktılar. Şi şantaja kadar da vardırdılar. Tarafsız kalıp izleme kararı aldığım süreçte, sanırım bu üçüncü yazım. Parti ve medya desteği ile köpürtülen Erol Can, tercih ettiği rezil ekip ve o ekibin rezil yöntemleri sebebiyle her gün kan kaybetti. Bugün, başladığı noktanın da gerisine düştü sanırım. Ahmet Arat'ta kaybettiği seçimde bu ekiple çalışmıştı. Fakat Arat'ın belli bir ağırlığı ve karşılığı olduğundan, bunlar bu kadar çizgiden çıkamamıştı. Şunu anladım ki, koskoca kurumları yönetmeye talip insanlar, daha algı yönetme ve algı inşa etme konusunda dahi cahil. Gazeteciliğin muhabir tayfası ile çalışıyorlar. Onlar da sağlıklı düşünce üretemediği, algıyı yönetemediği ve inşa edemediği için kolay ve ucuz olana kaçıyor. Olur olmaz bahanelerle karşı tarafı karalamaya çalışıyor. Sonuç, rezil rezil küfürler, şantajlar havada uçuşuyor. Hitap ettiğiniz kesim ticaret ve sanayi odası üyeleri. Belli bir hayat ve ticaret tecrübesine sahip, tacir ve sanayiciler yani. Birçoğu insan sarrafı. Yerler mi böyle ucuz lakırdıları? Şimdi millet size, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim, sözünün filtresinden bakarsa şaşırır mısınız? Sizi birebir tanımayanlar, nasıl bir kampanya yönettiğiniz ve bunun için kimlerle çalıştıklarınıza bakarak, tanımaya çalışacaklar. Ben mesela, Erol Can'ı tanımazdım. Ne zaman ki, şantajcı ve küfürbazlarla pazara çıktı, ne zaman ki, perdenin önündeki ve arkasındaki yöntemlerini gördüm, kendisi hakkında fikir sahibi oldum. Bize ahlaklı rolü yapan değil, gerçekten ahlaklı insanlar lazım. Ahlaklı olanların da, ahlaksızlarla, ahlaksız işler yapması mümkün değildir. Kemal Vanlı.